Evet arkadaşlar, şimdi olayımız şu. Yeni bir sayfaya geçelim. A sütunumuz var demiştik. Burada maaş diyelim. Bunlar maaş hesapları olsun. İşte sayıyorum, yani bu rakamlar çok da önemli rakamlar değil. Şöyle fiyatlar olsun. Yazdık bir şeyler. Şimdi şöyle geldim. Diyorum ki en düşüğüne, buradaki değerlerin en düşüğüne %20 oranında zam eşittir dedim. Şimdi ben buradaki değerlerin en küçüğünü bulabilmem için minimum formülümüz vardı. Hatırlıyorsanız minimumu kullanıyorum. Min dedim, çift tıkladım. Nerenin en küçüğü? Şuranın en küçüğü değil mi? Seçtim ve parantezi kapattım. Şu anda burada bana en küçük değer olan 2 artık geldi. Şurada 2 var aslında. Sonra çarpı, çünkü ben bu sayının %20'sini istiyorum. Şu anda ne yaptım ben? 2'nin %20'sini buldum. %20 zam demek ne demek? Kendini artı %20'si demek değil mi? Şimdi %20'yi buldum. Artı bir de kendisini tekrar yazacağım. Kendisini tekrar nasıl yazabilirim? Tekrar minimum diyorum. Buradaki sayıları tekrar seçiyorum ve kapatıyorum. Enter. Tekrar ediyorum. Buradaki minimum A2'den A8 arasında gelir, buraya bakar. 2 sayısı burada şimdi en küçük olan. 2 sayısını alır. 2 sayısının şu kısım 0,2 ile çarparak %20'sini bulmuş oluyor. %20'si neyse onu bize veriyor. Artı diyorum. Minimum A2 A8 diyerek de ne yapmış oluyorum? Tekrar bu arada 2 sayısını getirmiş oluyorum. Yani 2'nin %20'si artı 2 ne yapar arkadaşlar? Bana zamlı bir hale vermiş olur. Burada anlamadığınız bir şey var mı? Videoyu kapatmadan onu da ekleyelim açıklamaları, anlamadığınız bir şey varsa. Peki o zaman.